Ne oluyor ya?
Korkma yavrum, korkma. Su içmeye kalktıydım, baktım ışığın yanıyor. Merak ettim. Hayrola? Niye yatmadın sen hala?
Yatıyordum.
He, iyi. Ne yaptınız? Pembeyle mi lafladınız ha?
Uf, Sevda ne olur bir salaklık etme. Vallahi biterim ben.
Aa, Sevda'nın odasının kapısı niye açık? Hasibe mi o? Sen benim kızımı nasıl uyandırırsın ya?
Evet. Pembeyle konuştuk.
Güzel. Ne konuştunuz bu saate kadar?
Biz şey konuştuk.
Ne?
Şeyden konuştuk biz.
Neyden?
Şimdi şey var ya biz...
Ne oluyor burada? Sen gece gece benim kızımı ne rahatsız ediyorsun?
Yok vallahi Safiye Hanım, ne rahatsız edeceğim? Bir şey soruyordum.
Sorma efendim, sorma. Senin haddine mi benim kızımı gece yarısı yatağından kaldırıp soru sormak?
Ya zaten uyumuyordu bu çocuk. Allah Allah. Yani bir rahatsızlık vermedim ben. Ya sen bir karışma Allah aşkına ya.
Karışma ne demek be? He? Karışma ne demek? Bana bak, eğer Refika annem bu konağın first lady'si ise ben de diğer lady'siyim efendim. Oğlum ayağınızı denk alacaksınız ha.
Lan ne oluyor gene gecenin bir yarısı ya? Allah Allah.
İttirme abi, hortikleme dur hele.
Bana bak, ayağını denk al, anladın mı?
Ya bak, elini ayağına mukayyet ol. İyice hizmetçi bellediniz ha. Horlayıp duruyorsunuz, ne oluyor?
Anam gene karılar birbirine girdi. Lan bari bir uyku molası verin arkadaş ya.
Sen bu odaya ancak benim kızımın yatağını toplamaya girersin be. Hadi yürü git, çık git buradan, hadi. Bak yürü.
Kızım, elin kolun bir rahat dursun. Ne ittiriyorsun? Yeter be!
Ne laf anlamaz insansın be!
Bana bak Safiye Hanım, hanımefendiliğimi bozmayınız. Bak ben burada efendi gibi duruyorum ha.
Lan ne oluyor lan? Ne oluyor gece gece? Ne bağırışıyorsunuz? Böğürtünüz bütün konağı sardı ya. Bir de olay mahalli olarak benim kızımın yatak odasını seçmişsiniz.
Ya Cemal, bu kadın girmiş gece gece bizim aşk meyvemizin odasına bir sorgu bir sual.
Bak sen benim kızımı ne darlıyorsun ya Hasibe teyze?
Ne?
Teyze deme lan! Allah Allah! Ya benim kızım bir ara ortadan kayboldu. Aa, sizin çocuğunuzla konuşmaya gelmiş. Ne yaptılar, ne ettiler onu soruyordum.
Ya yalan söylüyor Cemal, vallahi yalan söylüyor ya. Bir kere ben çocuğumun odasına geldim baktım, melekler gibi yatıp uyuyordu. Ben senin gibi sorumsuz anne değilim. Ben bilinçli bir insanım. Ben çocuğumun her dakikasını takip ediyorum ya.
He canım he. Yavrum sen ananı boş ver. Sen bana de bakayım, Pembe burada mıydı? Hı?
Ya ananı boş ver ne demek? Bak beni delirtme. Ananı boş ver ne demek? Ya çık git. Yürü git benim kızımın odasına, benim sinirimi bozma.
İttirme!
Ya yürü
İttirme!
Ya tamam Safo bir sakin ol ya.
git be Allah Allah.
Ya anne yapma ne olur ya.
Cemal bu karını sustur. Vallahi şu sümsüyü ağzına indireceğim artık.
Bir sakin ol.
Attırırım kızım ben seni bu konaktan, ayağını denk al.
Sen baba benim sigortalarımı iyice attırıyorsun ha. Vallahi yolarım seni. Yemin olsun seni yolarım ben ha.
La havle. Ay ne oluyor gene?
Ya ne olacak Refika, kıyamet kopuyor gene. Neyi paylaşamıyordur anlamadım ki. Yetti ama. Alacağım şimdi hepsini ayağımın altına.
Ay tamam tamam. Şimdi tansiyonları fırlar. Celallenme, ben gideyim de bir bakayım bakayım. Of. Ay vallahi çile bülbülüm çile. Şu konağa geldiğinizden beri kavga gürültünüz eksik olmadı. Huzurumuz kalmadı ayol.
Refika Hanımcığım vallahi ben bir şey yapmadım. Aha da sizin bu gelininiz üstüme sıçradı.
Doğru konuş be. Çamur muyum ben? Sıçra bak falan bana bak ağzını.
Allah Allah.
Ay yeter. Tepişmeyin böyle.
Hay kurban olayım ana ya. Şu otoriteni bir konuştur ya. Vallahi bu karılar kafa bırakmadılar adamda. Hiç tınlamıyorlar beni.
O zaman cevap ver. Ne işin vardı orada?
Söylesem ne olacak? İnanacak mısın?
Allah! Abo!
Mavi, bana bak.
Tamam kardeşim tamam bir sakin ol tamam.
Mavi!
Refika Hanımcığım bizimkiler gene kavga mı yapıyor? Anam ya.
Allah'ım ya Rabbim. Bir huzur kalmadı bu evde.
Allah Allah. Bir çık yukarı.
Ne oluyor?
Ay ne oluyorsunuz?
Ne oluyor?
Ay bitmedi bu çilemiz. Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın. Ay yeter.
Hadi kızım sen de yat uyu hadi. Hadi. Yat uyu yeter. Haydi annem.
Sevda, ne dedin anlattın mı her şeyi? Yalancı çıkarmadın değil mi beni?
Annene Sevda'yla odasındaydık demişsin.
Hı hı, öyle dedim. Yoksa anlattın mı her şeyi?
Yok yok bir şey anlatmadım ben.
Oh iyi. Bak eğer anlatırsan var ya hiçbir şey üstüme alınmam. Kendi kendini yakarsın.
Gel kardeşim. Geç, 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 geç. Geç, gel. Bir sakin ol ya. Geç şöyle otur. Otur şöyle. Otur, otur.
Yok abi oturmayacağım ya.
Oğlum.
Yok.
Ali! Ne oluyor oğlum? Ne bağırıyorsunuz?
Siz karışmayın anne. Bir şey yok.
Bana bak. Karına laf söz geçiremiyorsun, bana mı patlıyorsun?
Ne alakası var ya?
Hakikat ne alakası var anne ya? Ya tamam ben anlayacağım, sen bir sus ya, sabret. Kardeşim gelsin şöyle bir otur. Gel bir sakin ol ya. Bir otur gözünü seveyim.
Geç kız sen de şuraya.
Otur, Otur.
Mavi, ne oluyor kız? Uykumdan sıçradım vallahi. Konak mı yanıyor?
Yok bir şey.
Ne yapıyorsun kız gece gece gelinliğine? Gene iyi saatte olsunlar geldi elle. Hiç gitmiyorlar ya anam. Deli kız, deli kız bir dur kız.
Ali'm, güzel kardeşim bak öyle siz karışmayın demekle olmaz. Biz bu evde hep birlikte yaşıyoruz, doğru mu? Ayrıca hadi bizi bırak. Vallahi bütün Ürgüp'ü inlettiniz kavganızla ya. Ne oldu? Bir şey mi oldu yengeyle? Bir durum mu var?
Oğlum kavga etmişler işte. Neyini sorup duruyorsun?
Ya şiddetli geçimsizlik var Cemal'im, anla.
Aşık atışması o. Değil mi yavrum?
O dediğin tatlı tatlı olur canım. Bunlar hayvan gibi bağırışıyorlardı.
Kız ne biçim laf o öyle?
Yok anne, ben tamamen Ali kardeşimi ayrı tutarak konuşuyorum ya. Ben öyle bir insan mıyım, aşk olsun. Ali canım sen üstüne alınma ne olur yengem.
Sen benim kıza mı hayvan diyorsun ha? Ne yapıyorsun?
Yenge bir sus ya. Allah aşkına bir sus.
Ya hakikaten Safiye ya. Bir sus da motorun soğusun. Allah Allah. Size fikrinizi soran oldu mu burada? Halim kusura bakma ya. Bunlar da tepemizde böyle car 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 car. Ya anne Allah'ını seversen topla şunları götür ya. Bak çok rica ediyorum lütfen.